Evet. En güzel günler sizlerin olsun. Bahçemize kısa bir tur yaptık. Yetiştirmeye çalıştığımız ürünlerden bir kısmını sizlerle paylaştık. Gönül istiyor tadını da hepsini sizlerle paylaşalım ama herkes kendi yerlerinde. Umarım denk gelenlerimiz olur. Bir gün misafirimiz olanlar olur. Dalından koparıp yemek onlara da nasip olur. Ama biz bu arada ailece tabii ki bunları tüketmeye devam ediyoruz. Yani 10 numara. Süper. Çok güzel. Evet. Hoşça kalın.